Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ebru yapıyoruz ama bu yine daha farklı bir teknik. Hadi başlayalım. İki renk kullanacağım bu sefer. Bu sefer fırçamızı alıyoruz, suyunu sıkıyoruz ve peçeteye sürüyoruz. Boyamızı alıyoruz. Çok almayın. Şimdi fırça sayesinde böyle fırlatın boyaları. Kenarları unutmayın. Kenarlar da çok önemli. Şimdi suya batırıyoruz. Aynı şekilde aynı boyayı kullanıyoruz. Ama bu sefer çok almayın arkadaşlar. Fırçayı yani sıkın. Şimdi değişik bir boya kullanacağım. Fuşya renginde. Peçete sayesinde sürüyoruz peçeteye. Peçeteden. Şimdi fuşya rengini sürü. Şimdi arkadaşlar bir kağıt alıyoruz. Şimdi de öbür taktikteki gibi bunu yavaşça koyuyoruz. Sallıyoruz. Koyduktan sonra baloncuk kalmış mı diye bakıyoruz. Şimdi diz yardımıyla böyle kaldırıp demire sürtüyoruz. Böyle bir Ebrumuz çıkıyor arkadaşlar. Like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.